Gelin olacak, sevdiğinin yanında göbek atacak. Hey gidi yarim aslan yarim damat olacak, sevdiğinin saçına da çiçek takacak. Sabah erken kalktım da sandığımı açtım da, sandığımı açtım da, anneciğimin yüzüne bakıp bakıp daldım ya, bakıp bakıp daldım ya. Ah benim güzel yarim gelin olacak, sevdiğinin yanında göbek atacak. Hey gidi yarim aslan yarim damat olacak, sevdiğinin saçına da çiçek takacak. Sevdiğime vardım da kınaları yaktım da, kınaları yaktım da, kaynanamın yüzüne bakıp bakıp daldım ya, bakıp bakıp daldım ya. Genç kızların rüyasıdır gelin olması, beline de altın kemer kuşak takması. Genç kızların rüyasıdır gelin olması, beline de altın kemer kuşak takması. Genç kızların rüyasıdır gelin olması, beline de altın kemer kuşak takması. Genç kızların rüyasıdır gelin olması, beline de altın Kemer kuşak takması.
Çok güzel. Neşe kattın. Hoş geldin.
Günaydın kızlar.
Günaydın. Sen bu şarkıyı söylerken benim aklımda ne dönüyordu biliyor musun? Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci.
Evet.
Gün bir de gün bat gün bat gün bat ebe gümeci.
Şöyle e, eser ilk viral oldu.
Evet.
E, dedim ki ya bu sözler hakikaten Oyatlı'ya da yapmıştım bunu. Oyatlı'ya Atlı'ya yine gelinlerin vazgeçemediği, testi kırdığı eserlerimden bir eser benim.
Evet.
Onun da sözleri çok farklıydı. Şöyleydi. Kaynanam şebek gibi, görümcem sepet gibi.
Hı.
Ne?
Ben de bunun <laughs> sözlerinden kaynanam şebek gibi, görümcem sepet gibi.
Bir daha söyle bakayım.
Tövbe tövbe.
Tabii oh ya oh ya aldım ya, sen orada koca karı kaldın ya.
Allah.
O Yatlı'nın eseri böyle, sözleri böyleydi. iki bin on üçte dinlemiştim.
Ha.
iki bin on dörtte de Gelin Kınası albümünde ben şöyle yaptım. O yatlıya atlıya derdimin dermanına, Allah nasip ederse boynu kravatlıya. Kaynanam melek gibi, görümcem çiçek gibi.
Ha.
Oğlunu sorarsanız çekilmiş ipek gibi. Oh ya oh ya aldım ya, sonunda gelinin oldum ya. Şimdi eseri böyle çevirdik ve çok şükür yıllardır gelin...
Kaynanalarla gelinlerin arası düzeldi mi sen eseri çevirince?
Yapıldı yapıldı, güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Bu eserde de yani sözler farklıydı. Anonim bir eser. Ee, sözler tabii ki Kütahya'ya ait fakat viral olduktan sonra buna yeniden bir söz yazayım. Zaten e, kına şarkılarım benim hep gidiyor. on yıldır hiç e, non-stop ara vermeden devam eden çalışmalardan.
Evet.
Hadi bunu da ilave edelim dedik. Sözleri ben
Güzel olmuş ama.
Evet.
sözleri yazdım. E, eser zaten anonim, müziğini de aldık.
Evet.
Yani eser de öyle güzel bir eser ki e, üzerine ne yazarsan yaz bir şekilde yuk- yukarı ya kavga çıkarıyor ya neşeyle bağlıyor ya oynatıyor, bir şey yapıyor.
Tabii. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Sağ olsun sevgili Gürkan'a söyledim. Gürkan Kömürcü'ye hemen Gürkan'cığım sağ olsun böyle bir akşam oturdu hazırladı. Fakat eseri çıkartmak için bekledik. O kadar çok kavgaya sebep oldu ki eser.
Çünkü neden? Evet.
Yani e, siz de biliyorsunuz bu eseri ben yirmi bir Mart'ta viral oldu. Hemen iki gün sonra hazırladım. Aman Allah'ım ne bitmez kavgaymış. Öyle olunca dedim e, Züleyha'cığım sen dur kızım.